Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala nebiyyina Muhammed ve ala ali nebiyyina Muhammed. Hudeybiye Anlaşması Hazreti Peygamber'in hayatında, özellikle Medine döneminden bahsediyoruz tabii ki, bir dönüm noktası diye tekrar tekrar söylüyoruz. Üzerinde durulacak, konuşulacak, ders alınacak birçok olay var. Hepsinden bahsetmesek de çok öne çıkan bazılarından bahsettik. Bugün de birkaç tanesinden bahsedelim. Çok önemli olduğunu düşündüğüm birkaç olayı dile getireyim. Bunlardan bir tanesi Ebu Cendel olayı diye isimlendirebileceğimiz bir olay. Resulullah Aleyhisselam Kureyş'in temsilcisi Süheyl bin Amr'la Hudeybiye anlaşmasında yazıya geçirmemişler ama yazıya geçirilmemiş olmasına rağmen sözlü olarak anlaşmayı sağlamışlar. Maddeler belirginleşti, netleşti. İki taraf da bu maddeyi anlaştığını, kabul ettiğini beyan etti. Bu iş bitti. Yani bizim Türkçe'de güzel bir ifademiz var ya, söz ağızdan çıkar diye. Söz ağızdan çıktı ve bu iş bitti. Tam bu esnada bir karışıklık yaşanıyor. Ne oluyor falan diye bakıyorlar. Kureyş temsilcisi Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel, Müslüman. Babası onu o Hudeybiye ortamındaki karışıklıktan, kaostan yararlanarak kaçıp da Müslümanların tarafına geçmesin diye bağlamış. İplerle, zincirlerle artık onu bağlamış. Ama bu arada Ebu Cendel kurtulmanın bir yolunu bulmuş ve hala ellerinde ayaklarında bağlar olduğu halde, yani bağlar sallanarak çıkmış gelmiş Müslümanlara sığınmış. Ama o sırada da anlaşma gerçekleşti. Anlaşmanın maddelerinden bir tanesi ne? Eğer Kureyş'ten bir kişi, Mekke'den bir kişi velisinin izni olmadan ya da haberi olmadan, onayını almadan gelip Müslümanlara katılırsa Müslümanlar onu geri verecekler. Bu konuda anlaşmışlar. Ebu Cendel'in geldiğini görünce babası öfkeyle hemen müdahale ediyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam'a, işte diyor anlaşma maddesinin uygulamasının birinci örneği bu olacak. Ben diyor oğlumun bana geri verilmesini istiyorum. Ama yani şöyle bir şey düşünün. Çok gergin bir ortam oluşmuş. Bir Müslüman kafirlerin elinden, müşriklerin elinden kaçmış, dinine baskı yapılıyor. Dinden dönmesi için baskı yapılıyor. Kurtulabilmiş, gelmiş, bir umut kendini Müslümanların arasına atmış, geri verilmesi gerekiyor. Yani Müslümanlar gerçekten çok gerginleşmişler, şaşırmışlar. Ne yapacaklar şimdi böyle bir durumda? Ebu Cendel şaşırmış.
Yani Ebu Cendel demiş ki, ya Müslümanlar beni geri mi vereceksiniz? Beni dinimden dönmek için baskı yapmaları için onların ellerine mi bırakıyorsunuz? Yani gerçekten ilk başta aklının havsalasının alamayacağı bir durum bu. Resulullah Aleyhisselam tekrar tekrar rica etmiş. Demiş ki bunu bir istisna kabul edelim. Bunu bana bağışla. Bunu benim hatırıma bırak. Ama hayır, oğlu bir de özellikle öyle olunca diretmiş. Ya oğlumu geri verirsiniz ya da anlaşma tümüyle iptal demiş. Söz verdiniz. Netice, uzun e, detayları atlayalım. Resulullah Aleyhisselam yapacak bir şey yok, tamam diyor. Ebu Cendel'i geri verin. Ama bu Ebu Cendel için çok zor bir durum. Diğer Müslümanlar için çok daha zor bir durum. Yani neden? Ebu Cendel neticede canını tehlikeye atabilir. Evet, bunu göze alabilir. Baskıları, işkenceyi göze alabilir. Evet, bu tehlikeye girebilir. Ama Müslümanlar eli ayağı tutarken, ellerinde imkan varken, güçleri yetiyorken bir Müslümanı dinine baskı yapacakları belli olduğu halde müşriklerin eline nasıl teslim eder? Çok zorlarına gitmiş. Resulullah Aleyhisselam'ın gözüne bakıyorlar. Küçücük bir iz bulabilseler, küçücük bir açıklık bulabilseler kesinlikle vermeyecekler. Netice Ebu Cendel geri verildi. Şimdi bu bizim için çok önemli bir olay. Neden? Ya biz Müslümanlar sözümüzde dururuz. Kur'an'da defalarca sözünde durmanın önemini ifade eden, ona işaret eden ayetler okuyoruz. Resulullah Aleyhisselam defalarca sözünde durmanın önemini anlatan uyarılar yapmış bize. Kendi ilkelerimizin en önemlilerinden bir tanesini sözünde durmak, ahde vefa, akde riayet diye belirlemişken canımız acıdı diye nasıl vazgeçebiliriz? Esasen bir insanın ya da bir topluluğun sözünde durduğunun alameti, verdiği söz işine yaradığı sürece sözünde durması değildir ki. Asıl mesele zaten verdiğimiz sözde durmak canımızı acıttığı halde sözümüzde durabilmek değil midir? Nefis bir imtihan verdiler. Zordu, çok zordu onlar için ama bizim her ne hal olursa olsun canımızı acıtsa bile sözümüzde duracağımızı gösterdi Resulullah Aleyhisselam. Evet, içimiz kan ağlaya ağlaya Ebu Cendel'i geriye verdik. Sözünde durmanın önemini gösterdi. Çok önemli. Bu olaydan bir başka şey daha düşünmemiz gerekiyor. Müslümanları, sahabileri düşünün. Elleri ayakları tutuyor. Kalabalıklar, savunabilirler kardeşlerini. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın yüzüne bakıyorlar. Resulullah Aleyhisselam'ın sözüne bakıyorlar. Resulullah Aleyhisselam'ın sözü, evet verdiği karar çok zorlarına gitti.
Şimdi burada sahabilerin ne kadar kıymetli insanlar olduklarını bir kez daha görüyoruz. Neden onları toplamda örnek almamız gerektiğini bir kez daha görüyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın verdiği karar hoşlarına gitmediği halde, bu karar çok zorlarına gittiği halde Resulullah Aleyhisselam'a itaat ettiler. Arkadaşlar hatırlayalım. İtaat hoşumuza giden konularda olmaz. Bunu zaten herkes yapar. Dinin bir emri, peygamberin bir yöneltmesi, ayetlerin efendim bir ifadesi, bir, bir emri, bir yasağı işimize geldiğinde, hoşumuza gittiğinde, bizim de aklen, mantıken ve duygusal olarak onayladığımız zamanlarda ona itaat etmekten kolay ne var? Bu itaatı herkes yapar. Asıl olan ve zor olan, hoşumuza gitmeyen konularda da peygambere itaat etmek değil midir? Dinin temel ilkeleri, yasakları, emirleri duygusal olarak bizim zorumuza gittiği zamanlarda bile itaat edebilmek gerçek itaat değil midir? Sahabiler de bu güzel sınavı verdiler. Bir de Ebu Cendel'e dönüp bakalım. Ebu Cendel de çok güzel bir sınav vermedi mi? Yani ben özellikle Ebu Cendel'in, Ebu Cendel'in tutumundan çok ders alınabileceğini düşünüyorum. Yani düşünsenize, Müslüman olmuş, Müslüman olduğundan dolayı baskı altına alınmış, muhtemelen canını da acıtmışlar. Çünkü rivayetlerde mesela babasının onu oradan alıp götürürken bile döverek götürdüğüne dair bilgiler var. Daha orada dövmeye başlamışsa, yani götürüp bağladığında, bir yere hapsettiğinde neler yaptığını bilmiyoruz. Evet, Müslüman olmuş, baskılara uğramış, bir yol bulmuş, kaçmış, kendini Müslümanların arasına atmış, Resulullah Aleyhisselam'ın himayesine girmiş. Müthiş bir hayal kırıklığı, şok, şaşkınlık. Resulullah onu geri verdi. O güvendiği dostları, din kardeşim dediği, omuz omuza olmayı umduğu insanlar onu korumadılar, tutmadılar içlerinde yani. Resulullah geri verdi, onlar da göz yumdular. Aslında tablo bu, görünen tablo bu. Ebu Cendel'de ne Resulullah'a bir itiraz, ne peygambere bir küskünlük, ne sahabilere, sahabi arkadaşlarına bir sitem, hiçbir şey göremiyorsunuz. Küstüm, oynamıyorum demiyor yani.
Böyle olur ya, bir takım insanlara bakıyorsunuz, işte bir olay yaşamıştır ya, falanca hocaya kızdım, e işte namazı bıraktım. Böyle saçma bahane, bahanem olur. Müslümanların falanca yerdeki şöyle bir tutumuna baktım. Öyle olunca Müslümanlar cemaatini terk ettim. Müslümanların falanca konudaki tutumlarını beğenmedim. Ben de Müslüman olmayanların safına geçtim. Kendi kendine böyle bir de kendini haklı çıkarıcı söylemlerle küskün tavrı, efendim artık oynamıyorum tavrı gösteren insanlar var. Ebu Cendel'e bir bakın. Yaşadığı şeylerden dolayı inancına, yaşadığı şeylerden dolayı peygamberine, yaşadığı şeylerden dolayı Müslüman dostlarına, Müslüman cemaatine kesinlikle tavır koymuyor. Anladı, evet bu böyle yapılması gerekiyormuş. Benim canımı acıttı, hoşuma gitmedi ama doğrusu madem ki budur, madem ki peygamber böyle emretmiştir, madem ki Müslümanlar bunun doğru olduğunda ittifak etmiştir, doğrusu budur, ben de buna katlanırım dedi Ebu Cendel. Bu önemli bir tavır. Başka bir olay daha var. Hudeybiye artık anlaşma imzalandı. Anlaşmaların maddeleri gereği Müslümanlar o yıl, yani o gelişlerinde Mekke'ye girmeyecekler, Kabe'yi tavaf etmeyecekler. Yani umre gerçekleştirilemiyor. Geri dönecekler, bir sonraki yıl gelecekler. Geri dönmeleri gerekiyor. Ama Medine'den çıkarken sahabeler Mekke'ye girecekleri konusunda o kadar ikna olmuşlar, o kadar inanmışlar, o kadar böyle kafalarında kesinleştirmişler ki Resulullah Aleyhisselam anlaşmadan sonra işte Kureyş elçisi gittikten sonra çıkıyor Müslümanların yanına, topluluğa hitap ediyor ve diyor ki geri dönüyoruz. Anlaşma böyle, geri dönüyoruz. Evet, saçınızı tıraş edin, yani ihramdan çıkın, kurbanlarınızı kesin, dönüyoruz geriye diyor. Nasıl yani? Ya nasıl yani? İşte anlaşma yapıldı, anlaşma geri, geri döneceğiz. Bir şey demiyorlar Allah'ın Resulüne. Bir itirazları yok. Bir haşa elbette ki bir e, kaba saba davranışları falan yok ama içlerinde fırtınalar kopuyor. O kadar inanmışlar ki Mekke'ye gireceklerine. Yani bir türlü kabullenemiyorlar bu durum. Resulullah Aleyhisselam'ın emrine itaat etmiyorlar. Yani biz yapmayız demiyorlar ama itaat de etmiyorlar. Bekliyorlar yani. Resulullah Aleyhisselam dedi ki ya kurbanınızı kesin, ihramdan çıkın. Yapmıyorlar. Kimse yapmıyor ya. O kadar etkileyici, o kadar müthiş bir tablo ki yani. Bildiğiniz isimlerini ezberlediğiniz, gözünüzde, gönlünüzde yer verdiğiniz o büyük sahabilerin hepsi orada. Hazreti Ebu Bekir'inden Hazreti Ömer'ine, Hazreti Ali'den Hazreti Osman'a ne bildikleriniz, o dev isimlerin hepsi oradalar ve hayır, kimse Hazreti Peygamber dediğini yapmıyor. Yapmayacağız demiyorlar ama yapmıyorlar. Resulullah Aleyhisselam üzgün. Ya o da üzgün tabii ki ya.
Bir daha tekrarlıyor. Kimse harekete geçmiyor. Resulullah'ın üzgünlüğü şaşkınlığa dönüştü belki. Yani o anı bir görmeyi isterdim doğrusu. Yani içinde bulunmayı değil yani. Çok zor. Nasıl tavır takınacağımızı bilemiyoruz. Sahabeler çok kıymetli insanlar. Sınavlarını başarıyla vermişler. Allah onlardan razı olsun. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın üzgünlüğü şaşkınlığa döndü belki ve bir kez daha tekrarlıyor. Hayır, kimse yapmıyor. Yani düşünsenize yani ne yapabilir artık yani? Bir peygamberin haşa yani mümkün değil de yani söylese yapabileceği şey sadece onlara beddua etmek olabilir ve peygambere beddua edince de zaten Allah'ın azabı gelir. Peygambere itaatsizlik var. Çok riskli bir durum. Ama kötülüklerinden değil ya. İç dünyalarında kopan o fırtınalar var ya, onu halledemediler o an işte ya. Resulullah Aleyhisselam çok üzgün bir vaziyette çadırına giriyor. Çadırında annemiz Ümmü Seleme var. Hanımı Ümmü Seleme. Peygamber Aleyhisselam'ın o üzgün halini görünce ya Resulallah dışarıda ne olup bitti de diyor. Ne oluyor sen? Diyor ki ya şu kavminin yaptığına bir bakar mısın ya? Ben onlara şunları şunları yapmalarını söyledim. Yapmadılar diyor. Üç defa tekrarladım. Yapmadılar. Yani Allah'tan bir azap gelse ne olacak halimiz diye hanımına dert yanıp eşinin yani bir yönlendirmesi, bir efendim bir görüşüne bakınca annemiz Ümmü Seleme diyor ki ya Resulallah sen onları bundan dolayı kınama. Onlar gerçekten Medine'den çıkarken Mekke'ye gireceklerine çok inanmışlardı. Ya bunun için insanlar bu değerlendirme, bu farkındalık için insanlar yıllarca psikoloji eğitimi alıyorlar. Şimdi annemizin olayı tahlil edişindeki yetkinliği bir görün yani. Bu, ya Resulallah kimsenin imanında sorun yok, kimsenin itaatında sorun yok, kimsenin sana bağlılığında, sadakatinde sorun yok aslında ya. Sorun ne? Ya bir içlerinde sorun yaşıyorlar, bir fırtına yaşıyorlar. Çok inanmışlardı Mekke'ye gireceklerine. Olmayınca da hazmedemediler yani. Onun geçirdiği bir durgunluk, onun getirdiği bir bekleme, ihmal var. Sen diyor senin sözünü dinlemelerini istiyorsan eğer dışarı çık. Kimseye hiçbir şey söyleme. Git diyor sen saçını tıraş et. Yani ihramdan çık sen, kurbanını kes. Sonra gel içeriye diyor. Ne kadar güzel bir tavsiye. Allah onlardan razı olsun. Resulullah Aleyhisselam dışarı çıkıyor. Eşinin sözünü dinliyor.
İkiletmiyor bile. Çok mantıklı bir teklif yani. Hemen dışarı çıkıyor. Berberini çağırıyor. Orada berberlik yapan sahabiler var. Onlardan birini çağırıyor. Saçlarını kestiriyor ve kurbanını da kendisi kesiyor. İhramdan çıktı artık yani belli oldu. Dönecek, net belli oldu yani. Sonra dönüyor. Çadırın içerisine giriyor. Evet. Resulullah Aleyhisselam'ın bunu yaptığını görünce hemen sahabiler harekete geçiyorlar. Evet çok üzgünler. Evet yani öfkeliler de yani. Kureyş'e öfkeliler. Haşa peygambere değil yani. Çok öfkeliler, çok üzgünler. Yani birisi bir şey yapsa birbirine dalacak kadar gerginler. Ama hepsi ihramdan çıkıyorlar, tıraş oluyorlar, kurbanları kesiyorlar ve bu problem burada çözülüyor. Öğreneceğimiz şeyler var mı? Çok güzel. Ne gördük? Neticede sahabiler de bizim gibi insanlar. Her insanın yaşadığı bir takım duygusal tıkanıklıklar onlar da yaşıyorlar. Sahabilerin en güzel tarafı birçok olayda ortaya çıktığı gibi hatalarından hızlı dönüyorlar. Hatalarını çabuk telafi ediyor, çabuk tamir ediyorlar. Hata yapmıyorlar değil. Zaten kim yapmıyor ki ya? Ama erdem budur. Hatayı fark etmek ve hatadan hızlıca geri dönmektir. Bu böyle bir durum yani. Kim ne derse desin. Bazen ne kadar şey bilirseniz bilin, bilgileriniz, efendim tecrübeleriniz, aklınız, mantığınız, hatta yani iddialı bir kelime olsun, hatta inancınız bir şey söyler ama duygularınız ona teslim olmaz. İnsan halidir bu ya. Bütün mesele şu, bunu uzatmayın. Tamam, anlayışla karşılayabiliriz ama kısa sürmeli yani. Hızlı atlatması gerekiyor Müslümanın bunu. Yoksa şeytana bir kapı açmış oluruz. Duygularımızın seline kendimizi kaptırıp bırakamayız ya. Bir an evvel aklın yoluna, mantığın yoluna, bir an evvel bilginin yoluna, bir an evvel inancın yoluna, onun gösterdiğine dönmen gerekiyor. Duygu tamam anlaşıldı bir an ama devam ettirmemek gerekiyor. Bir başkası Resulullah Aleyhisselam'ın eşine danışması, eşinin dediklerini yapması, hem de ikiletmeden yapması. Onun tavsiyesi üzerine bir problemin, hem de kritik bir problemin çözülmesi. Bir de dindarlık süsü vererek, ben şimdi burada çok e, mülayim olamıyorum yani. Bir de dindarlık süsü vererek, dindarlık ne bileyim e, sosuyla soslandırarak efendim kadınların aklını küçümseyen, kadınların görüşünü değersiz bulan, onlarla istişare ederek, danışarak iş yapmanın gereksizliğini, hatta neredeyse o ne diyorsa onun tersini yapması gerektiğini söyleyen bir bakış açısı Hazreti Peygamber'in bu uygulamasında yerle bir edildi.
Bunun birçok örneği var da sadece bu örnek üzerinden bile bu tür bir bakış açısının ne kadar konuşulmaya değmeyeceğini efendim hatırlatıp geçelim. Ve bir şey daha öğrenelim buradan. Davranış sözden daha etkili oluyor. Özellikle yetkili makamdakiler bunu unutmamalılar. Yetkili makam deyince kastettiğim ne? Anne babalar çocuklarına karşı, hocalar talebelerine karşı, patronlar işçilerine karşı, komutanlar askerlerine karşı, yönetenler yönettikleri insanlara karşı ilişkilerinde bunu mutlaka hatırlamalılar. Sözel ifadelerden çok daha etkilidir davranış. İnsanlar önder makamındaki kişilerin, yetkili makamdaki insanların ne dediklerine bakarlar elbette ama ne yaptıklarına çok daha fazla dikkat ederler. Bu önemli bir hatırlatma olsun. Efendim bir de tabii e, bir olayımız daha var. Bu Hudeybiye'den döndüler neticede ve bir süre sonra Ebu Cendel'in kaçışı gibi bir olay yaşandı. Ebu Basir isminde bir Müslüman. O da kaçtı geldi, Medine'ye sığındı ama hemen arkasından akrabaları iki kişiyi gönderdiler. Anlaşma maddesi gereğince geri istediler. Resulullah Aleyhisselam da zaten Ebu Cendel olayında o kriz atlatılmıştı ama Ebu Basir olayında tekrar bir kriz yaşanıyor. Yani normaldir. Neden? Müşriklerden kaçıp gelmiş, imanını kurtarmış bir Müslümanı müşriğin eline, baskı yapacakların eline tekrar geri vermek her zaman canımızı acıtan bir tablo. Geri verdi neticede Resulullah Aleyhisselam onu ve Ebu Basir yolda kendisini almaya gelenlerden birini öldürüyor. Öbürü de kaçıp kurt, canını kurtarıyor. Yani kurtuluyor. Tekrar Medine'ye geliyor ama anlaşma maddesi var. Bir daha adam gönderse gene verecekler. Anlaşıldı ki orada duramaz yani. Anlaşmaya uymamız gerekiyor bizim. Resulullah Aleyhisselam da yönlendiriyor. Ya diyor nasıl bir adam bu adam diyor. Yanına birkaç tane adam bulsa, Ebu Basir'den bahsediyoruz. Yanına birkaç adam bulsa diyor bu adam neler yapar? Bu söz bir ışık, tamam mı? Bir fikir veriyor. Ebu Basir gidiyor ve Kureyş'in sahil yolundaki kervan yollarından bir tanesine kamp kuruyor. Ve Kureyş kervanlarını rahatsız etmeye başlıyor. Bunu duyan Mekke'deki Müslümanlar kaçıp Medine'ye gelemeyeceklerini anlayanlar kaçıp gelip Ebu Basir'in yanına geliyorlar. Orada bir tim, orada bir ekip oluşuyor. Kureyş'in kervanları artık oralardan geçemez olmaya başlıyorlar. Sonuç, Kureyşler bizzat kendileri gelip rica ettiler. Bu maddeyi kaldıralım dediler. Bu adamlar gelsin Medine'ye, sen bunları kabul et dediler. İşte böyledir.
Biz hak bildiğimiz yola girelim. Biz hak bildiğimiz davranışı yapalım. Biz ilkelerimizden ayrılmayalım. Biz inancın gösterdiği temel ahlak prensiplerine sıkı sıkı sarılalım. Sıkıştığımız yerlerde Allah hiç hesap etmediğimiz yerlerden ne kapılar açıyor. Kim bilirdi ki bu kadar güzel bir kapı açılacağını? Evet, böyle oldu. Ve şöyle bir toplam değerlendirme yapalım. Hudeybiye'den bahsederken Fetih Suresinde Fethi Mübin ifadesi kullanılır. Yani apaçık fetih. Yani ilk başta anlaşma maddelerine bakarak sahabelerin birçoğu bunu kabullenmekte zorlandılar. Hazreti Ömer e, bu kabullenememe halini gelip Resulullah'a biraz da böyle üslubunu zorlayarak diyelim yani. Hazreti Ömer olunca biz de haddimizi aşmayalım. Hazreti Ömer biraz da Hazreti Peygamberle ilişkilerinde üslubunu zorlayacak bir seviyede itirazlarını, anlayamayışını, kabullenemeyişini dile getirmişti mesela. Hazreti Peygamber bu ayetler, Fetih Suresinin ayetleri indikten sonra Hazreti Ömer'i yanına çağırıyor ve bu ayetleri ona okuyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulullah, gerçekten bu yaşadığımız Hudeybiye bir fetih midir? Evet diyor, bu bir fetihtir. Ne zaman belli oldu fetih olduğu? Üzerinden zaman geçtikçe zaman geçtikçe belli oldu. Ne oldu? Kureyş'le on yıllığına bir barış anlaşması yapıldı. Kureyş'ten gelecek tehlike böylece ötelenmiş oldu, ertelenmiş oldu. Rahatladık. Hemen gitti Müslümanlar, Peygamber Aleyhisselam Yahudilerden son kalan pürüzü de çözdü. Sonra o bölgede artık, yani hemen o bölge için söyleyeyim, bizi rahatsız edecek bir düşman olmayınca bir barış ortamı oluştu. Bu barış ortamında Müslümanlar rahatlıkla seyahat etmeye başladılar. Başkaları da rahat seyahat etmeye başladılar. Onlar Medine'ye gelebiliyor, Müslümanlar başka yerlere gidebiliyorlar, oturuyorlar, konuşuyorlar, birçok kabileye gidiyorlar. Sonuç ne mi oldu? Sonuç müthiş bir şey oldu. Hudeybiye'de Müslümanların sayısı bin dört yüz diyor siyer kaynaklarımız. İki yıl sonra Mekke'nin fethine gelirken Resulullah Aleyhisselam'ın ordusu on bin kişiydi. İki yıl. Peygamberliğin başlangıcından Hudeybiye'ye kadar gelen süre, geçen süre on dokuz yıl. Bu on dokuz yılın müktesebatında Resulullah Aleyhisselam Hudeybiye'ye bin dört yüz kişiyle gitti. Çok büyük bir sayıydı tabii yani. Bedir'de üç yüz kişiydik. Uhud'da yedi yüz kişiydik. Hendek'te şehir savunması yaptığımız için sayı söylemiyoruz.
Hudeybiye'de bin dört yüz kişiydik. İki yıl sonra nasıl bir artış olduğuna lütfen dikkat edelim. on bin kişiydik. İki yıl sonra Mekke fethinden iki yıl sonra Resulullah Aleyhisselam veda haccına geldiğinde yüz binden fazlaydı. Bundan alacağımız çok güzel bir ders var. Eğer Müslümanlar fert ve cemaat olarak hem tek tek her birimiz hem de topluluk olarak biz Müslümanlar cemaati dini doğru temsil edebilirsek, güzel temsil edebilirsek ve buna ek olarak barış ortamının getirdiği avantaj, din insanlara güzel ve yeterli anlatılabilirse, barış ortamları dinin yayılabilmesi için en iyi fırsatlardır. İslam'ın gücü silahında değildir. İslam'ın gücü, dinden bahsediyoruz. İslam'ın gücü sayısal çokluğunda değildir. İslam'ın gücü politik gücünde değildir. Efendim, jeostratejik avantajları, jeopolitik amaç şeyi avantajları gibi bir takım e, beşeri şeylerle ifade edilecek durumda değil bizim gücümüz. İslam'ın gücü fikrinin gücündedir, inancının gücündedir, söylemlerinin gücündedir. E bunun için de konuşabilmemiz gerekiyor. Konuşabildiğimiz sürece, insanlar da bizi dinlediği sürece, şimdi savaş varsa adam savaştaki kişiyi dinlemez. Kavga ediyorsanız, mesela toplumda bir kaos çıkmış, herkes birbiriyle kavga ediyorsa o grup, o grup, o grup bölünmüşler ve gruplar habire birine tekme, tokat, sopa, bıçak, zincir, silah saldırıp kavga edip duruyorlarsa, kavga ortamında karşıdaki kavga eden kişi allame-i cihan olsa oturup onu dinlemezsiniz. Çünkü onunla kavga ediyorsunuz. Derdiniz ondan kurtulmak veya onu yıkmaktır. Konuşma ortamları bizim için en kıymetli ortamlardır. Konuşma ortamını olabildiği kadar korumak da en önemli hassasiyetimizdir. İşte bu yüzden bir bakıyoruz Hudeybiye bir fethe dönüşmüş. Barış imkanlarının İslam'ın gücünü, yani o fikir gücünü, o inanç gücünü, söylemlerindeki o müthiş güzelliği anlatabilmek için fırsat olarak kullanmışlar. Ve neticede çok sayıda insan Müslüman oldu. Fetih bu değil midir? Unutmayalım. Müslüman olarak İslam'ı kendisine dava edinmiş bir Müslüman olarak ya da Müslümanlar topluluğu olarak bizim meselemiz düşmanı yenmek, Yeryüzünde galibiyet elde etmek değil. Bu zaten efendim onun getirilerinden bir tanesidir. Ama maksat bu değil. Maksat nedir? Maksat insanların hidayetine vesile olmaktır. Nitekim inşallah orada tekrarlayacağız. Hayber'in fethinde Resulullah Aleyhisselam fetih için komutan tayin ettiğinde Hazreti Ali'nin eline bayrağı verdiğinde ona dedi ki Ali bak kaleyi fethetmeye gönderiyor. Kaleyi fethe gönderdiği komutanına Peygamber Aleyhisselam diyor ki bak Ali, senin vesilenle bir tek kişinin Müslüman olması, hidayete girmesi senin için vadiler dolusu kızıl develere sahip olmaktan çok daha kıymetlidir dedi. Mesele budur, maksat budur. İnsanların Müslüman olmasına çalışmak, hidayetine vesile olmak. Bunun için de en iyi fırsat, en iyi avantaj konuşabilmektir. Dinin gücü fikrindedir. Bir daha hatırlatalım, unutmayalım. Kendimizi tarih boyunca hiç kılıçla yaymadık. Doğru, kılıçla girdiğimiz yerlerde İslam yayıldı ama biz kendimizi kılıçla yaymadık. Gücümüz kılıcımızda değildir. Kılıcımızın aşağıya düştüğü, yenik olduğumuz, askeri açıdan, siyasi açıdan, zenginlik açısından yenik olduğumuz zamanlarda bile konuşabiliyorsak eğer, konuşabiliyorsak, dinimizi çok hızlı yayabildiğimizi tarih bize defalarca gösterdi. Tekrar hatırlayalım. Meselemiz hidayeti yaymaktır. İnsanların hidayetine vesile olmaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.